Ö S Y M F A V sorusundan vazgeçmiyor. iki bin yirmi beş M E P A G S ile devam ediyoruz. Dostlar, taktiklerimizi uyguladığımızda ne demiştik? Çift katsayının hocam bir anlamı yok. Tamamen sil demiştik. Bu durumda A artı bir ifadesi neymiş? C. A yerine ben sıfır yazdığımda sıfır ile birin toplamı nedir? bir. Yani C bu durumda bir olabilir. Veya A yerine bir yazdığımızda bir bir daha nedir? iki. Yani C çift olabilir diyoruz. Bunları şablonda yerine koyacağız. Şimdi bu soru emsalleri arasındaki en kolaylardan biri. Neden? B soruda hiçbir işe yaramıyor. Ve birinci öncülde B'yi toplama olarak bıraktığı için ve B'nin sen ne olduğunu bilmediğin için bunun hakkında maalesef yorum yapamazsın. İkincide aynı hata var. Yine B'yi toplama olarak bırakmış ama B soruda hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla iki de yanlış olacaktır. Üçüncü öncülde yine B var. Doğru ama burada çarpma formunda. Yani A'nın, B'nin veya C'nin bir tanesinin çift olduğundan eminseniz ki nereden biliyoruz? Eminiz. Ya A ya da C nedir? Sıfırdır. Bu yüzden çarpımın sonucu kesinlikle çifttir. Cevabımız bu durumda yalnız üç olacak. Bizi beğenin, paylaşın ve de takip edin.